Şeyde, arabada.
Evet, oydu başı ama olsun. Şimdi süpürürüm.
Aynen.
Geç sandalyeni anneciğim. Şarjlı süpürge daha yüzeysel alıyordu.
Köy yani değil mi? Kampta da yani elektronik şeylerden uzak duralım değil mi?
Yo, gerekliyse gereklidir ama e, yüzeysel alıyor.
Eskide eski köy evlerinde süpürge mi vardı değil mi?
Aynen. Yo, onda rahat edemedim.
Çalı süpürgesiyle devam.
Onu kullanmıyorum da. Ama şey, bir saat sonra süpürülmemiş gibi oluyor şarjlı süpürgede.
Aynen.
Ve masada. Geçenki gibi sağ tarafa kuracağım. Çünkü meydanda olunca çok yer kaplıyor.
Ne taraf yapacaksın? Sağ taraf. Ha, evet evet.
Sağ taraf köşede daha derli toplu duruyor.
Evet. Yalnız şu manzaraya bakar mısın?
Evet.
Evet, aynen o köşede kalsın.
Tamamdır.
Şimdi ayakları tek.
Bunlar dışarıda lazım. Atalım dışarıya. Şöyle. Evet. Tamam. Tamam mı böyle?
Hı hı.
Aynen. Gayet.
Yeter değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Güzel yanıyor ama.
Hı.
Belli. Baharatlarını en son ekleyeceğim.
Tamam.
Sulanıyor ya mantar.
Eline dikkat et oğlum.
Şey kokusu çok güzel geldi. Soğan.
Hmm. Kekik, soğan.
Hmm.
Tavuk pişmek üzere. Mantarları da ekliyoruz. <laughs> Yere değil ama. <laughs> Tavanın
Ama
tencerenin içine bayağı da varmış ha mantar.
o şimdi sönecek.
Hmm.
Etin içine mi koyduk?
Evet. Bu tencere küçük ama bunun için. Değil mi?
Ama kamp tenceresi o kadar minik olur.
Hmm.
Sobamıza göre. Ay o birazdan sönecek.
Öbür te- öbür tenceremiz de buradaydı aslında.
Evet. Takımı diye, çaydanlıkla takımı diye koydum aslında ama.
Hmm, aynen. Hmm.
Ama şey, tava biraz eğimli ya, su taşabilir mi?
Yok yok.
Gerçi yemeği alacağım bu tarafa ama yemeği artık güveçlere koyalım.
Taşmaz. Hmm. Tamam, pişmiş midir?
Tabii tabii pişti. Ben şimdi tuz dökeyim şeylere.
Of. Yeme de yanında yat. Ay maşallah.
Şimdi öbürünü.
O da mı pişecek yoksa pişti mi?
Eri, pişti. Sadece erimesi yeterli.
Of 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 of.
Kaynıyor.
Evet.
Alperciğim.
Ver bana.
Bunu da o taraftan takacağız. Sen bunu tut.
Baba, ama şu şeyler kopabilir.
Bu çok güzel oldu. İyi değil mi böyle eşit?
Hı hı. Taban ver.
Baba, dur oraya değil. Şuraya.
O şey benim mi şu?
Hı hı.
Tamam, ver bana onu.
Pilavım benim bittikçe isterim.
Saniye.
Oh.
Tamam.
Anne, ben hem meyve suyu hem de şey yaptıysa
Efendim oğlum.
Hey.
hepsi.
Kola. Kola.
Hayır, kola içmiyorsun sen.
Kola içmiyorsun.
Bir yudum.
Bir yudum verebilirim.
Senin bardağın nerede?
Bunu anne bir şey diyeceğim.
Bir saniye tatlım.
Bunu içmesem de kola içsem.
Alper'cim tamam artık.
Ama bunu içmeyip kola içsem.
Ha?
Hı?
Çok mu?
Hem de nasıl? Yok yok canım.
Şöyle suyu banacan.
Bana neyi?
Yesene anneciğim. Yemeğini.
Giysene mi?
Yesene.
Ya ben giysene dedim.
Al canım.
Hı? Hı? Koy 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 koy.
Ben şu an anne ben niye yemiyorum biliyor musun?
Heh.
Bunu istiyorum.
Tamam anneciğim.
Çocuk et istiyor. Hmm.
En fazla koyabildiğim.
Tamam. Al canım.
Tek sorun çok sıcak.
Evet.
Hı. Efendim paşam.
Evet.
Evet. Keyif bizde.
Evet.
Manzaramız çok güzel. Oh, çok güzel olmuş.
En çok da şu kampı yemin ederim çocuklar için istiyorum.
Aa,
Böyle teknolojiden uzak, o apartmanın şeyinden uzak, doğada koş, zıpla, bağır, çağır, kirlen.
tabii canım. Evet.
Anneciğim bir kalkar mısın?
Kaynamış mı?
Nerede?
Anne.
Efendim tatlım.
Bulamadık.
Olur. Sonra beraber ararız.
Video mu çekiyor?
Alper'cim <clears throat> şunu doldurur musun çaydanlığına?
Aa, yok.
Of ya.
Odun var bildiğin şey.
Odun yok ya.
Yaş.
Anne, gece piş, e, gece donduk mu?
Anneciğim dur tatlım. Yo.
E, odun bulamadık. Boşuna da yer kapladık sonra.
Aşkım yemekler ne zaman hazır olur?
Çay demlendi.
Hayır gitmiyorum o zaman.
Yok yok.
Of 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 of. Of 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 of. Yeme de yanında yattım aşkım.
Hmm. Bol yağlı.
Of, manzara müthiş.
Baba, tuzluk nerede?
Tuzluk mu?
Tuzluk ben dö- döktüm anneciğim. Hadi.
Evet, anne döktü.
Çatal ben iki tane, üç tane koymuştum.
Bu ne?
Kime?
Kimyasal mı?
Hayır anneciğim, o küflü peynir.
Al.
Yok e, çatal.
Çatal biri bende.
Evet.
Yok mu başka?
Heh, bir tanesi burada.
Hmm.
Anneciğim sucuklu yumurta ye oğlum.
Hı hı. Çok mu pişmiş sucuklar?
Hadi. Hı hı. Hadi bismillah. Başla anneciğim. Gerçekten güneşi var ama çok soğuk hava. Al anneciğim. Önündekinden alabilirsin tatlım. Acıktın mı oğlum?
Ben de sormana gerek yok.
Öyle mi?
Belli zaten.
Acıktın.
Evet.
Ne güzel doğa var değil mi oğlum?